Bağımsız Türkiye Partisi milletvekili adayları 7 Haziran genel seçimlerine az süre kala çalışmalarına aralıksız bir şekilde devam ediyor. Milletvekili adayları seçim çalışmaları ve partilerinin projeleri hakkında bilgiler verdi. Bağımsız Türkiye Partisi milletvekili adayları 7 Haziran genel seçimlerine az bir süre kala çalışmaları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Seçim çalışmaları hakkında bilgiler veren Bağımsız Türkiye Partisi 4. sıra milletvekili adayı Vahdettin Engin, vatandaşlar tarafından partilerine ilginin giderek arttığını ifade ederek Haziran ayında yapılacak seçimlerde parti olarak iyi bir sonuç beklediklerini söyledi.
Bugün vatandaşımızın karşısına çıktığımız zaman artık biz değil, onlar bize Genel Başkanımızı, Profesör Doktor Haydar Baş Bey'i, milli ekonomi modelini, partimizi anlatır oldular. Yani halkımız gelinen bu noktada bizi benimsemiş oldu. Herkes tanıyor, herkes biliyor, herkes seviyor ve işin en önemli kısmı sevmesinden ziyade güveniyor. Dolayısıyla bu seçimlerde güzel bir sonuç bekliyoruz. Bakalım inşallah.
Bağımsız Türkiye Partisi 2. sıra milletvekili adayı Abdülcemil Üner de yürüttükleri seçim çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Şimdi Bağımsız Türkiye Partisi olarak çalışmalarımıza her zaman olduğu gibi halkımıza hizmet yolu amacıyla çıkmış olduğumuzdan Milli Ekonomi modeliyle halkımıza biz neler vereceğimizi zaten yıllardır anlatıyoruz. Milli Ekonomi modeli öyle bir model ki 9 tane uluslararası kongreye konu olmuş bir model. Rüştünü ispat etmiş. Yani özellikle Rusya'da kanun maddeleri halinde uygulanıyor. Onun dışında Birleşmiş ülkeleri 120'yi aşkın dünya ülkesinde uygulanmakta. Yani ispatı ve rüştü %100 ispatlanmış. Halkımızın ve ne hikmetse bu konuda milli ekonomi modeliyle ilgili bilgi tamamen uzaklaştırılmış halkımız. Tamamen yani gizlenmeye çalışılmış. Bağımsız Türkiye Partisi olarak biz halkımıza gerçekleri sürekli anlatan tek partiyiz. Bu iktidar partisi olsun ve diğerleri sadece halkı kandırmak için yıllarca uğraşıyorlar. Çok basit bir şey söyleyeyim. Yani bakıyorum geçen izledim. Mesela Sivrice'ye gitmişler. Ya Sivrice'ye işte biz şunu yapacağız, bunu yapacağız. 13 yıldır hiçbir işlem yapmayan bir parti bunu yapacağım diye hala vaat ederek insanları kandırarak oy kapma derdinde.
Bağımsız Türkiye Partisi 1. sıra milletvekili adayı Bayram Kavak ise Türkiye'nin tam anlamıyla bağımsızlığa ihtiyacı olduğunu söyledi.
Özellikle de bu seçim döneminde biz bunu sıkça yaşıyoruz. Özellikle bizim seçim taahhütnamelerimiz, bunlar milli ekonomi modelinin gereğiydi, bir sistemin gereğiydi. Amerikalı üst düzey bir yöneticinin bir ifadesi, bana bir ülkenin madenlerini verin, yeraltı kaynaklarını verin. O ülke neyle yönetilirse yönetilsin, hiç önemli değil. İster cumhuriyet olsun, ister sağ, ister sol, ister dini bir yönetim olsun. Yeter ki madenleri bana aksın, bize aksın diye bir tabir vardı. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak hakkına sahip çık derken ülkemizde bulunan yeraltı, yerüstü zenginliklerimizin, madenlerimizin bize ait olduğunu ve bunların ecnebilerle alakasının olmadığını ve yanlış yönetimlerle birlikte onlara bu madenlerimizin peşkeş çekildiğini anlatıyoruz.